Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili sekizinci sınıflar, ne yapıyoruz? K R Akademi yayınlarından çıkan Relaks Matematik Soru Fasikülü'nün bugün tam yirmi sekizinci testindeyiz. Sorular ekranda, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi doğrusal denklemlerin bu son testiymiş. Bir öncekine son <laughs> demiştik ama son olan buymuş. beşinci testi, birinci sorusu, hadi bakalım. Şimdi bize bilgiyle başlamış soru. Ne demiş? Bir bilgi vermiş. Paralel doğruların eğimleri eşit, dik olanların eğimlerin çarpımı eksi birdir demiş. Bunu kullanacağız. Aman dikkat. Bu bizim için önemli bir bilgi. Aşağıda birim kareli zemin e, kağıt üzerine iki farklı uçaktan bırakılan füzelerin üç farklı bölgede izleyecekleri yollar gösterilmiş. İşte birinci füze A noktasından B'ye, C'den D'ye vuruyormuş. İkinci füze K noktasından bırakılıp sarı bölgede birinci füzeye paralel. Sarı bölgede ne yapıyormuş? Paralel bir hareket yapıyormuş. Ardından mavi bölgede birinci füzeye dik, kırmızı bölgede de birinci füzeye dik olacak şekilde hareket ediyor. Yani paralel, dik, dik. Tamam. Olayımız bu. O zaman müsaadenizle şöyle bir yakınlaşıyorum. Şimdi madem birinci arkadaş, yani sarı bölgede bir paralellik söz konusu, o zaman paralel gideceğim. Peki hocam bu paraleli nasıl anlayacağız? E, eğimden anlayacağız. Bakacağız şimdi şu A'dan B'ye bir üçgen kuracağız orada. Dikey bölü yatay yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dikey sekizmiş. Yatayda ise iki, dört, altı, yedi. Yani sekize yedilik bir doğru çekeceğiz. Biz de aynısını yapacağız aslında. Dolayısıyla şuradan alıyorum füzemi. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam olarak bu şekilde bir paralel doğru çiziyorum. Yani şu noktaya geliyor ilk aşamada. Geçiyorum mavi bölgeye. Mavide ise dik. Yani şu arkadaşa dik olacağız. Tamam. Hemen eğimini bulmam lazım tabii ki de. Eğimi için şöyle e, sileceğim. O yüzden <laughs> dikkatle bakın. iki, dört, altı, altıya üç. Tamam mı? Dolayısıyla altıya üç yazıyorum. Şimdi eğim o zaman. Eğim şöyle yazalım mı? altı bölü üçmüş. Burada diğerinin eğimi ne olmalı ki cevap eksi bir çıksın? Şimdi altı bölü üç bu arada nedir? ikidir. O zaman diğerinin eğimi bir bölü eksi iki olmalı. Tamam. Yani dikey bir, yatay iki ama ters yöne doğru. Şimdi dikey bir, şöyle bak çektim. Dikey bir, yatay iki. Şöyle gelmeli. Dikey bir, yatay iki geldim. Dikey bir, yatay iki geldim. Dikey bir, yatay iki. Dikey bir, yatay iki. Dikey bir, yatay iki. Tamam. Tek tek giderseniz karıştırmazsınız. Yani bire iki, bire iki, bire iki öyle gittim. Bu da halloldu. Hemen kırmızı bölgeye geçiyorum. Yine eğimi bulmam lazım. Bakıyorum eğim için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize sekiz. Yani eğim bir.
O zaman diğerinin eğimi çok bariz bir şekilde eksi bir olmalı. Yani bire bir gelmeli. Tamam. Dolayısıyla en son ulaştığım noktadan bire bir bakın. Bakın şu bire bir geliyor. bire bir, bire bir, bire bir, bire bir, bire bir, bire bir, bire bir hoppadanak L noktasına çarpı veriyormuş. Füzelerle işimiz olmasın ama soru da çıkmış. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Çözmek zorundaydık ve dolayısıyla da ne yapıyoruz? Cevabı L olarak söylüyoruz. Yani birinci soru A şıkkı oldu. Geldim ikiye. Şimdi Air Hockey masasının tepeden görünüşü verilmiş. Ee, bu oyunda disk masanın kenarlarına hangi eğimle çarparsa o eğimle yoluna devam ediyormuş. Nasıl gelirsen öyle gidersin diyor. Ali sarı diske yukarıdaki şekilde gösterildiği yönde bir vuruş yaptığında disk iki kaleden birine girene kadar yol alıyor. Girene kadar devam. Buna göre disk hangi noktalarda, hangi noktadan kalelerden birine girmiştir? O zaman yine bir zoom yapıyoruz. Şöyle gelsin bakalım. Geldiği eğimle gidecek. Bakın şimdi geldiği eğime baktığımda bire bir gelmiş değil mi? Şöyle bire bir. Yani birim kareli zemin. Bundan faydalanacağız. Dolayısıyla bire bir, bire bir devam etmiş. O zaman ben de öyle gideceğim. Yani buraya çarptık. Ben buradan şimdi ayrılıyorum. E nereye gideceğim böyle? bire bir yolu izleyeceğim. Şu yolu izleyeceğim. Devam, devam. bire bir gidiyorum bakın hala. bire bir, bire bir. Nereden? Şuraya çarptık. Şu noktaya çarptık. Tamam. Şimdi bu geldiğim eğimle devam edeceğim. E yine bire bir. Dolayısıyla şuraya geleceğim. Değil mi? Çarptıktan sonra yukarı çıkacak halimiz yok. Aşağıdan. Buradan da yine bire bir gidiyorum. bire bir, bire bir. Düzelecek birazdan, <laughs> merak etmeyin. Şuraya kadar geldim. Tamam. Yani az önce zaten buradaydık. Bir daha niye geliyoruz değil mi? Dolayısıyla buradan da yine bire bir yükseliyorum. Şöyle bire bir gittiğimizde hoppa hangi noktaya gelmiş olduk? Edirne. E noktasına gelmiş olduk. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? E olacak. E şıkkı değil. D şıkkı ama cevap E. Tamam, E noktasından ayrılıyoruz. Ee, bu masadan diyelim. Tamam. Üçüncü sorudayız. Şimdi koordinat düzleminin başlangıç noktasına bırakılan bir robot gösterilmiş. Bu robot aşağıdaki e, bu robot hareketine başladığında aşağıda verilen adım sıralamasını izleyerek de hareket ediyormuş. onuncu adımını mecburen biraz kaydırmak zorundayım aşağıya. onuncu adımını gerçekleştiren bu robotun geldiği noktadan ve başlangıç noktasından geçen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada öncelikle robotun adımlarını bir inceleyelim. <clears throat> Birinci adımda ne yapıyor bakın? Bir sağ bir yukarı. İkinci adımda iki sağ bir yukarı. Dört sağ bir yukarı. Böyle böyle gidiyor. De burada bir örüntü varmış demek ki. Ki şunu demiş soru bize. İlk üç adımda diğer adımlarda nasıl gideceğini anlayan robot diyor. Bakalım biz robot kadar akıllı mıyız? Şimdi gençler, Bir kere değişmeyen bir şey var. Yukarı hareketi hep bir birim şeklinde. O zaman on, onuncu adımını gerçekleştirdiğinde ben bu robotun yukarı yönde kesin on adım gittiğini söyleyebilirim. Çünkü her seferde bir kere yukarı çıkıyor, bir kere yukarı, bir kere yukarı. E on, on yukarı çıkacak. Dikeyimiz on. Tamam. Yatay kaç? Yani sağ hareketi ne? Onu bulmamız lazım. Biraz şöyle kayacağım. Aşağıda işlemlerimizi yapalım. Şimdi gençler, birinci adımda bir sağa gidiyor. Sonra iki sağa, sonra dört sağa. Bakın bir, iki, dört gördüğümüzde hemen aklımıza bir üslü sayı örüntüsü gelebilir. O da nedir? iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki. Tamam. Dolayısıyla da onuncu adıma kadar böyle devam edecek. Fakat şimdi bakın. iki üzeri sıfır tamam. iki üzeri bir, yani birinci adımda iki üzeri sıfır çıktı. Özür dilerim, sağa gitti. İkinci adımda iki üzeri bir sağa gitti. Üçüncü adımda, üçüncü adımda iki üzeri iki. Bir üst bir düşüğü bakın. iki üzeri iki sağa gitti. Böyle böyle onuncu adımda iki üzeri dokuz sağa gider. Üst hep bak bir aşağısı. Tamam. Bunu unutmayın. Zaten bunu şuradan da anlayabilirsiniz ki önce iki üzeri sıfır ile başlıyoruz. iki üzeri bir ile başlamış olsaydım iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri on derdim. Hayır. En son iki üzeri dokuz demek zorundayız. Tamam. Çünkü iki üzeri sıfır ile başladık. Şimdi buna göre ben bunların hepsini bir toplayayım. Yatayda çünkü her seferinde bunu gidiyor, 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 gidiyor. E toplamda ne gitti onu bulmamız lazım. Bunun için de ne yapıyorum? Şöyle alt tarafta iki üzeri dokuz nedir? beş yüz on iki. <clears throat> iki üzeri sekiz, iki yüz elli altı. Bunların hepsini toplayacağız. O yüzden ne yapıyorum? Yazıyorum. Yani ikinin kuvvetlerini yazıyorum aslında. iki üzeri beşteyim. iki üzeri dört, iki üzeri üç. Şöyle tabii şunu silelim. iki üzeri iki, iki üzeri bir, iki üzeri sıfır. Bunların hepsini toplayacağız. Topladığınızda da bin yirmi üç elde edeceksiniz. Dolayısıyla bu arkadaş, bu robot şöyle koordinat sisteminde dikeyde, yani yükseklik olarak on birim gitmiş ama yatayda maşallah bin yirmi üç gitmiş. Dolayısıyla bunu vardığı, ulaştığı noktayı orijinle birleştirirsek burada dikey bölü yatay on bölü bin yirmi üç olacaktır. Tamam. Burada toplama dışında, daha doğrusu toplama biraz zorlayıcı tabii ki. İlla ki onları tek tek toplamanız gerekiyor ama onun dışında soruyu anladıktan sonra çözebileceğiniz bir soruydu. Geldim dördüncü soruya. Aşağıda koordinat düzleminde dört farklı doğrunun grafiği verilmiş. Bu eğimleri de sırasıyla M bir, M iki, M üç, M dört. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralanışını bulacağız. O zaman ne yapıyoruz? Öncelikle D doğrusundan başlıyoruz. Yani M biri bulacağız. Bulabilir miyiz? Hepsini tek tek bulabiliriz. Sıkıntı yok. D doğrusuna şöyle bir yaklaşıyorum.
Şimdi D doğrusunu nereden bulabilirim? Kırmızı doğru bakın. Kırmızı doğru şu doğru yani. E burada bir üçgen var bakın. Şurada bir üçgen var. D doğrusunun da geçmiş olduğu. Dikeyde bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bunu yazalım hemen. M eşittir altı bölü yatayda da bir, iki, üç, dört, beş. Birinci çinko. altı bölü beş. Devam ediyorum. Ee, E doğrusuna bakalım. Onu da farklı bir renkle gidelim. E doğrusu M ikiymiş yani. Biz az önce M biri bulduk. E doğrusu da şu mavi olan arkadaş. Mavi olan arkadaş için de yine bir koordinat sisteminde eksenlerle beraber kapalı üçgen oluşturabilmişiz. Bakın. Dolayısıyla burada da e, altı idi zaten. yedi, sekiz, dokuz yüksekliğim var. Tamam mı? Bunun eğiminde dokuz yüksekliğim var. Yatayda ise iki, dört, altı, yedi. dokuz bölü yedi. Ama diyeceksin ki hocam bu sola yatık. Sola yatık olduğu için aynen öyle başına eksi koymayı unutmayınız. Hemen geçtim F'ye, yeşil olana. Yeşilde de hemen bir kapalı doğru ki eksenlerle oluşturmuş zaten bakın. Dikey üç, yatayda ise iki, dört, beş. Yani üç bölü, özür dilerim bir daha dikey, dikeyde pardon beş bölü üç tam tersi. Dikeyde beşimiz var. Şu dikey beş. Yatayda üçümüz var. Tamam. Ama bu arkadaş da az önceki mavi doğru gibi sola yatık olduğu için başına eksiği tabii ki de yapıştırdık. Geliyorum kimi bulmadık? Turuncuyu bulmadık ya. Yani G doğrusunu bulmadık. Hemen G doğrusuna bir bakalım. Kapalı bir doğru içerisinde mi? G'yi bulabilirsek turuncu. Evet. Keskin gözlerimizle bulduk. Şurada hemen bir kapalı doğru oluşturabiliyoruz. Bakın şurada sarıyla ufaktan bir çizmiş oldum orayı. Şimdi <clears throat> bu arkadaşımızın dikeyi kaç? Bu arada bu pozitif. Sağa yatık çünkü. Yani size göre şöyle yatık ya sağa doğru. Dolayısıyla bunun eğiminde de ne diyeceğiz? Dikeyimiz iki, yatayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yatayımız dokuz. Yani iki bölü dokuz diyeceğiz. Şimdi ne demişti bu bize? Küçükten büyüğe sıralayacağız. Tamam. Bir kere en küçükler nereden başlayacağız? Ee, hemen bir bakalım en küçüklere. Negatif olanları da alabiliriz. Bu yüzden önce negatifleri bir işaretleyelim. Şu eksi beş üç ve eksi dokuz yedi. Şimdi burada tabii ki de kim daha büyük? beşi üçe böldüğünüzde ne çıkacak? Bir kere var. Çıkarttım yirmi. Yani bir virgül altı gibi bir şey. dokuzu yediye böldüğünüzde ise bir yedi çıkarttım yirmi. Burada da iki. bir virgül iki. Eksi olduğu için ters düşüneceğim. O yüzden bu arkadaşın daha da küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani eksi bir virgül altı daha küçüktür. O zaman F en küçükmüş. Şimdi F en küçükmüş. Ondan sonra E dedik, yani mavi olan arkadaş. Ondan sonra da altı bölü beş ve iki bölü dokuz var elimizde. E, iki bölü dokuz tabii daha küçük çünkü basit kesir. E, o da G doğrusu oluyor. Ondan sonra da artık en son D doğrusu diyoruz. Yani F, E, G, D. F neydi? Tabii burada M bir, M iki, M üç diye sıralamış. F üçüncüydü. O zaman ne diyeceğiz? üç en küçüktür. Yani Bursa'yı eledim. üçten sonra E geliyor. İkinci. M iki. M üçten sonra M iki. Dolayısıyla ondan sonra da kim geliyor? F. F neydi? M üç, F, F, F'yi hemen bana bulur musunuz? F yeşil olan, yeşil olan şuradaki. Ona da ne demiştik? F'yi en başta söylemiştik ya. Onu karıştırma dur. üç dedik. Sonra iki dedik. Sonra G geldi. G. G içinde iki bölü dokuz. En son dört. dört olacak. Sonra da bir kaldı. Tamam. üç, iki, dört, bir. üç, iki, dört, bir. Nerede var? C şıkkında var. Dolayısıyla yapıştırdık ve geçtik son sorumuza. Şimdi okçu balığı. Ney? Okçu balığı. Evet. Deniz yüzeyine yakın bir yerde durarak suya yakın bir dal veya yaprak üzerinde duran avını yakalamak için ağzından püskürttüğü su ile avının denize düşmesini sağlıyormuş. Tamam. Deniz altında A noktasından bir ağaç dalının üzerindeki B, C, D, E noktasında duran dört sinekten birini avlamak için hazırlık yapan okçu balığının deniz altından bakış yörüngesi veriliyor. Ben bunun eğimini bulurum bir kere, değil mi? Yaklaşırız birazdan buluruz. Deniz yüzeyindeki kırılmadan dolayı bakış yörüngesinin eğimi deniz yüzeyinin üzerinde yüzde yirmi arttığına göre deniz yüzeyinde yüzde yirmi artıyormuş. Bu okçu balığı ağaç dalı üzerinde hangi noktada duran sineği hedef almıştır? Bir bulun bakalım demiş. Şimdi bunun için ne yapıyorum? Maviye bir yaklaşıyorum. Yani ben önce bu arkadaşın bir eğimini bulacağım. Denizdeki eğimini. Onun için de hemen ne yapıyorum? Şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Dikeyde bir, iki, üç, dört var. Yatayda da altı var. Yani buradaki eğimi şu an dört bölü altı. Yani iki bölü üç. Tamam. Suya çıkınca yüzde yirmi artacak. Bunun o zaman yüzde yirmisini bulmam lazım. Yani iki bölü üçün yüzde yirmisi. Yani yirmi bölü yüzü kaçtır? Tabii burada sadeleştirmeleri yapacağım. E, hiç kaçmaz. Şu ikiye böldüm bire beş. Dolayısıyla buradan iki bölü on beş çıktı. Bakın iki bölü on beş kadar artacak. Tamam. Şimdi eğim iki bölü üçtü. Sen onu iki bölü on beş arttırırsan eğer burada bir payda eşitleme. Ne oldu burası? on oldu. Yani on iki bölü on beş oldu. Siz göremiyorsunuz. Şöyle aşağıya alalım. on iki bölü on beş oldu. Havada artık hani denizden ayrıldıktan sonraki eğim on iki bölü on beş. Gel bunu sadeleştirelim. üçe böl dörde beş. Tamam. dört bölü beş. Şimdi sen denizde şuradan çıktın.
dört bölü beş eğimle gideceksin. Yani dikeyin dört, yatayın beş. Şöyle iki, dört, beş. Dikeyin de dört olacak. bir, iki, üç, dört. Hop, nereye geldiniz? D noktasına geldiniz. O zaman sinek afiyetle yiyebilirsiniz. D noktasındaki sineği. Dolayısıyla da cevap, yalnız şıklar da çok e, karışık, dikkat edin. D noktası nerede var? Bursa şıkkında mevcut. Tamam. Dolayısıyla yirmi sekizinci testi de bu şekilde tokatlayıp bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.